Herkese merhaba. Çözümleme yani basamak kavramı ile ilgili 5 tane çok güzel soruyla birlikteyiz. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. A, B, C birer rakam olmak üzere AA 5 sayısıyla BCA sayısını toplamış. 1, 1, 1, C sayısını elde etmiş. Burada A artı B artı C toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi bu tür sorularda çözümleme yapabilirsiniz. İşte 100A artı 10A artı 5, 100B artı 10C artı A toplanmış 1110 artı C sayısı elde edilmiş diyebilirsiniz. Ama buradan rakamları tahmin etmek öyle çok da kolay olmaz. Bu yüzden olabildiğince bu tür sorularda alt alta işlemleri kontrol ederek A'yı, B'yi ve C'yi tahminleyeceksiniz. Başlıyorum. Önce birler basamağı. 5 ile A'yı toplamış ve C rakamını elde etmiş. Onlar basamağı. A ile C'yi toplamış, sonuca 1 yazmış. Aslında bu 11'dir. Yani elde var 1. Sonra yüzler basamağına geçtim. A ile B'yi toplamış. Elde 1 vardı. Onu da üstüne eklemiş ve böylece 11 sonucuna ulaşmış. Ben burada artı 1'i karşıya gönderirsem A artı B 10 olacaktır. Şimdi çok dikkat. Özellikle A ile 5'in toplamı C, A ile C'nin toplamı 11'e odaklanmanızı istiyorum. C sayısı A ile 5'in toplamıysa ben gider C gördüğüm yere A artı 5 yazarım. A ile A'nın toplamından 2A. Bu 5'i de karşıya gönderdiğimde 11'den 5 çıktı 6 kalır. Dolayısıyla A eşittir 3 olur. Eğer A 3 ise gider 5 artı A eşittir C'de A gördüğüm yere 3 yazarım. Buradan da C'yi 8 elde ederim. En son A ile B'nin toplamı 10. Burada A gördüğüm yere 3 yazıp 3'ü de karşıya gönderirsem B 10 eksi 3'ten 7 olacaktır. Şimdi artık benden istenen A artı B artı C'yi bulabilirim. A artı B artı C eşittir A 3, B 7, C de 8 olup toplamları 18 yapacaktır. Yani cevap B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, ikinci sorudayız. AB AC sayısıyla ACC sayısını toplamış. 6434'ü elde etmiş. A'nın B'nin C'nin çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi öncelikle şuna dikkat. Binler basamağında bir A var ve bu A aşağıya 6 olarak iniyor. Yani A sayısı ya 5 olacak ya da elde varsa 6 olacak diyebilirim.
A 5 ya da 6. A 5 ya da 6 olacaksa üstüne C'yi eklediğimde sonucun 3 olması demek A 5 iken C 8, A 6 iken C 7 olacak demek. Dolayısıyla C'nin bir kere kesinlikle 7 ya da 8 olacağını, A'nın da 5 ya da 6 olacağını şu anda sadece gözlem yaparak elde edebiliyorum. Ben buradan sonra birler basamağından başlayıp tek tek rakamları tahminleyeceğim. C ile C'nin toplamı 2C. Sonuca 4 dediğine göre biraz önce C 7 ya da 8 olur demiştik. O zaman 2C 14. Dolayısıyla C kesinlikle 7'dir diyebilirim. Yalnız 2C 14 olduğu için elde var 1. Geldim onlar basamağına. Onlar basamağında A ile C'yi toplamış ki C 7. Bir de elde vardı. Hepsini toplayınca sonuca 3 yazmış. Demek ki bunların toplamı 13'müş. Dolayısıyla 7 1 daha 8'i karşıya gönderirsem A 5 olacaktır. Hemen buradan geçiyorum yüzler basamağına. B'yi bilmiyorum. A'nın 5 olduğunu buldum. Yalnız onlar basamağında toplam 13 olduğu için elde var 1. Eldeyi de üstüne ekledim. Sonuç 4 oldu ki aslında bu 14'tür. Çünkü B ile 6'yı topluyorum. Bu 6'yı karşıya gönderirsem 14'ten 6 çıktığında B de 8 olacaktır. Artık A da B de C de belli olduğuna göre çarpımlarını bulabilirim. A çarpı B çarpı C'de A 5, B 8, C de 7, 5 kere 8 40, 40 ile 7'yi çarptım 280 oldu. Yani bu sorunun cevabı B seçeneğidir. Ve üçüncü sorudayız. Zeynep 3 basamaklı birler ve yüzler basamağı aynı, diğeri ise 6 olan bir doğal sayı yazıyor. Bu sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerlerini değiştirdiğinde ise elde ettiği sayının başlangıçtaki sayıdan 27 eksik olduğunu görüyor. Buna göre Zeynep'in yazdığı sayının rakamları toplamı kaçtır demiş. Bir kere en baştan başlıyorum. Açıklamaya uygun değerleri yazacağım. 3 basamaklı bir sayı oluşturacak Zeynep. Birler ve yüzler basamağı aynı olacak. Diğeri ise 6 olacak. Demek ki bu sayının birler basamağına A, yüzler basamağına A dediğimde onlar basamağı 6 olacakmış. Yani sayımız A 6A'mış.
Bu sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerlerini değiştirdiğinde, yani birler ve onlar basamağındaki rakamlar yer değiştirerek A, A, 6 sayısı elde edildiğinde sayının başlangıçtaki sayıdan 27 eksik olduğu görülüyormuş. Yani sayı 27 azalıyormuş. Bu şu anlama geliyor. Başlangıçtaki sayı daha büyük, son durumda elde ettiği sayı daha küçük ve bu iki sayının arasındaki fark 27'ye eşit. Demek ki başlangıçtaki sayıdan son sayıyı çıkardığımda 27 olacak. O halde gidiyorum gene işlemleri tek tek kontrol ederek A'yı bulacağım. Peki A öyle bir rakam ki ben bu sayıdan 6 çıkardığımda 7 elde etmeliyim. Hemen düşünüyorum. Hangi sayıdan 6 çıkarsa 7 kalır? Bu sayı 13. Demek ki A rakamı 3 olmalıymış. Kontrol edelim. A'ya 3 yazarsam 3, 6, 3. Sonra 3, 3, 6. Çıkardığımda 13'ten 6 çıktı 7. Kaldı burada 5. 5'ten 3 çıktı 2. Zaten 3'ler birbirini götürdü. Evet, A gerçekten de 3'müş. Zeynep'in yazdığı sayının rakamları toplamı kaçtır diyor. Zeynep'in yazdığı sayı 363 olduğuna göre bu sayının rakamları toplamı 12 olacaktır. Yani cevap A seçeneğidir. Ve dördüncü sorudayız. 214 sayısına sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanarak rakamlarının yerleri değiştiriliyor. Önce sayının yüzler ve birler basamağındaki rakamların yerleri değiştiriliyor. Sonra da elde edilen sayının onlar ve birler basamağındaki rakamların yerleri değiştiriliyor. Daha sonra da bu işlemler sırasıyla elde edilen sayılara uygulanarak sayı oluşturma işlemi devam ediyor. Buna göre 51. sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi sayımız 214. 214 ile başlıyoruz. 214 sayısının önce yüzler ve birler basamağındaki rakamların yerlerini değiştiriyorum. Yüzler ve birler basamağındaki rakamlar yer değiştirirse 412 olur. Sonra onlar ve birler basamağındaki rakamların yerlerini değiştiriyorum. Sayımız 421 olur. Sonra tekrar yüzler ve birler basamaklarındaki rakamlar yer değiştirdiğinde 124. Tekrar onlar ve birler yer değiştirdiğinde 142. Tekrar yüzler ve birler yer değiştirdiğinde 241 ve tekrar onlar ve birler yer değiştirdiğinde Ne olur? Onlar ve birler yer değiştirdiğinde 214 elde edilir. Yani elde edilen sayılar içerisinde çok dikkat edin. 214 ile başladık ama 1, 2, 3, 4, 5, 6. sayıda tekrar 214'e geri döndük. Demek ki 6 sayıda bir en başa geri döneceğiz. Bu durumda 51'i direkt 6'ya bölerim. 8 defa var, 48 kalan 3. 8 tur attıktan sonra 3. sayıda durmam gerekir. İşte o da 124 olur. Dolayısıyla 51. sayı 124'tür. Cevap A seçeneği. Ve 5. soru. Ayça, Beyhan ve Cumali 1, 3, 5, 7, 9, 0, 2, 4, 6, 8, 2, 3, 5, 7 kümelerinden birer tanesini seçmiş ve seçtikleri kümenin elemanları ile rakamları birbirinden farklı olan 3 basamaklı sayılar yazmışlardır. Bu sayılarla ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. Şimdi 3 tane küme var elimizde. Bu kümelerden birini Ayça, birini Beyhan, birini Cumali seçmiş ve seçtikleri kümelerin elemanlarıyla rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı sayılar yazacaklarmış. Bakalım bu sayıları hangi kurala göre yazacaklar? 1. Cumali asal rakamlar kümesini seçiyor. Dikkat! 1, 3, 5, 7, 9'da 1 ve 9 asal değil. 0, 2, 4, 6, 8'de 2 hariç diğerleri asal değil. Ama 2, 3, 5, 7'nin hepsi de asal olduğu için bu kümeyi Cumali seçmiş. Ve 3 basamaklı en büyük çift sayıyı yazıyorlar demiş. Demek ki Cumali'nin yazdığı sayı eğer çift olacaksa 2'yi en sona almak zorundayım. Birler basamağını almak zorundayım. En büyük sayıyı yazmak için de yüzler basamağına 7'yi, onlar basamağına 5'i almalıyım. Dolayısıyla sayı 752. Ayça ve Beyhan Cumali'nin yazdığı sayıya en yakın sayıları yazıyorlar demiş. Şimdi hemen bakıyorum. İlk kümeyi diyelim ki Ayça seçti. O zaman bu kümenin elemanlarıyla 752'ye en yakın sayıyı seçeceğim. Dolayısıyla Ayça'nın yazdığı sayı 752'ye en yakın sayı dediği için bir kere yüzler basamağına 7'yi, onlar basamağına 5'i yerleştiririm. Ama birler basamağı 1 de 3 de olabilir. Dolayısıyla 751 ya da 753 sayılarını oluşturabiliyorum.
Peki Beyhan'a ikinci küme kaldı. Beyhan'ın elindeki rakamlar 0, 2, 4, 6, 8. Bu rakamlarla 752'ye en yakın sayıyı yazacağına göre ben hemen bakıyorum şöyle bir 800'lü de olabilir, 600'lü de olabilir ama 752'ye en yakın olan sayı 800'lü bir sayı olmalı. Bu durumda 802 sayısını oluşturur diyorum. Bana yazılan bu sayıların toplamının en küçük değerini sorduğuna göre ben Cumali'nin yazdığı sayı 752, Beyhan'ın yazdığı sayı 802. Bunlar da netim ama Ayça'nın yazdığı sayıyı en küçük değeri sorduğu için 751 almalıyım. Bu 3 sayıyı topladığımda da sonuç 5, 0, 23, 2305 olur. Yani bu sorunun cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlarım.